Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün X-Borg'un Star kostümü geldi ve direkt yıldız üyelikten aldım. Bugün grafiti zamanı yapacağız. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Özellikle ultisini ben çok seviyorum. Böyle ultiyi attığında böyle pembe bir alan oluşuyor. O gerçekten çok iyi. İyi düşünülmüş sağlam bir kostüm. Bakalım nasıl gidecek takımda. Bakalım Gatot var, Haya var, Grok var ve Granger. Muhtemelen 1-3-1 yapılacak. Rakip de öyle düşünüyorum. Lolita Valir ve Bruno olaraktan solaya bir Gusion almışlar ilginç bir şekilde. Umarım Gusion oynayabilir. Evet arkadaşlar, 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Videoya like atmayı da unutmayın. Her gün saat belli olmaksızın sizler için video atıyoruz. YouTube'a fazla yüklenemedim ama 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Sizlerin desteği sayesinde önümüzdeki aylarda 1-2 ay içerisinde oluruz diye tahmin ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle abi üst lane'e bir çıkalım. Üf, baksanıza bayağı güzel yani. Ben çok beğeniyorum şu yeteneklerini. Görünüşü de bayağı iyi. Yalnız şunun kapanması lazım. Kapan. Kapatsana oğlum. Alo. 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 Heh, kapatabildim. Çaktırmayın. Burada kim var? Silvanna var. Şu Silvanna'yı darlayacağız abi.
Sanıyorsun? <laughs> Çekinme.
Silvanna bizi darlamadan tabi. Abi insan gibi vurmuyor ya. Şu ikinci yeteneği var ya, abo diyorum size.
Niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Şöyle bir dürtme station yapacağız bunu. Başka yapacağımız bir şey yok. Çok güzel, bizimkiler first'ı aldı. İyi başladılar.
Hoba!
Oh oh oh, no küfür bro. Ama no küfür. Hop, chat'i kapattım abi. Videolarımda küfüre yer yok bro.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden daha iyi.
Kankalar ben şurayı bir alayım. Muhtemelen kendi mavilesindeler onlar. Sizlere de desteği birazdan geleceğim. 4 olayım. Desteklerimi sunacağım sizlere ama 4 olmadan hareket etmek istemiyorum. Yoldayım.
Hoba!
Sakin olun arkadaşlar. Bekletiyorum, burayı almayacağım. Ya da alsam mı? Alta gidecekler galiba. Ben burayı alayım. Şurayı hızlı bir şekilde aldık. Mis. Şimdi rakipte Silvana var. Bruno var. Ben neyse şöyle cesaret botlarından bir başlayalım da gerisine bakarız.
Niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Kankam onu bozmaya çalışıyorum şu an. Bozulmadı mı? Aga adam inatla bozmuyor. Aga be, onda kaldı. Hasarının yüksek olması çok sıkıntı. Şurayı hemen hızlı bir alırsam. Yavaş vur la, kaç tane vuruyor? Aga şuraya dikkat edin. Bende de olabilir bunlar ya, görünmüyor. Ben bir base atayım şuradan. Hazır şu yeni minyonlar gelene kadar.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden daha iyi.
Şöyle yoldayımı atalım. Adamlar gelebilirdi, geri kaçtım. Sıkıntı şu an 1-2-2. Ama 2 kill'de Lolita'da kalması çok güzel. Harika olmuş bence. Bruno kasılamamış, 1500'de kalmış derken la ne oluyor?
Ve ben gayet
Aga ben kaçarım oradan. Adamlar direkt kafama çöktü. Oo, yandan girdiler. Eyvah eyvah. Granger'ı da aldılar abi.
bedenim yeniden.
Alın o süper. Bruno'yu aldılar. O da gitti, çok güzel. Hadi Grok. Süpersin be. Çok iyi toparladılar abi orayı. Lolita'nın arkadan girmesini beklemiyordum da. Herif çok iyi girdi.
Neye baktığını sanıyorsun?
Çok güzel.
Senden daha iyi.
Abi elleri çıkıyor. Benim büyü savunmaya geçmem lazım. Direkt ölümsüzlükten sonra büyü savunma. Saniyesinde Valir ve Silvan'la çok fazla vuracak çünkü.
Hiçbir şey
Bak orada ölmemeye çalışın be, kurban olduklarım. Çok güzel vurdun. Geliyorum oraya. Gusion'dan korkuyorum yalnız.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs>
Korktuğumu sanıyorsun diyor. Ben korkuyorum. Gusion sıkıntı. Ay bende kalacak diye çok korktum.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden
Abi orayı alın. Hemen geliyorum ben, şu üstü bir görmem lazım. La karakter durdu. Güzel, o orayı alamaz. Silvan da bu noktada alamaz orayı.
niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Silvan'la kankam bir can çalma, bir de büyü savunma çıktığım zaman seninle görüşeceğiz. Bu arada hala abone gelmeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
İçinde can.
Helal.
Çok güzelsin be.
Triple kill. An ally has been slain.
Onu da alırdık var ya. Çok güzel atladı Gatot orada, mis gibi.
Niçin başkalarını düşünmek?
Haya da bu arada kule yarıyor.
You destroyed a turret.
Güzel bir takım fight oldu ya. Adamlar iyi noktada geliyor. Fokusu gayet güzel atıyor. O yönden çok beğendim.
An enemy has been slain.
Güzel. Hayagus'u da aldı. Bu arada Haya iyi kastı ya. Haya'da 3200 gold var.
Alevler içinde can.
Bizim Granger zaten fena. 6 kill almış durumda. Can çalma da çok önemli. Şunu da aldık mı? Takımla oynayayım ben. Bir midi yarmak lazım. Şöyle bir yoldayım. Ölmeyin orada, dikkat edin.
Killing
Oo, çok güzeldi.
down.
Çok tatlı be.
Your team destroyed a turret. Slain an enemy. Attack.
Güzel oldu burası. Silvana kaldı. Hemen bunu alıp Turtle'a dönebiliriz.
Your team destroyed a turret.
Devam edeceğiz. Okey. Silvana gelmiyor. Yaralım direkt.
Our turret has been destroyed.
Teknoloji.
You destroyed a turret.
La git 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 git. Bunda da ejder kostümü var. Onu da oynayacağız.
Our turret is under attack.
Bak, tut bunu.
An ally has been slain.
Tamam. Granger deli gibi kasıldı abi şu an. Granger'ın gold'u 6500. Bu saatten sonra kolay kolay tutamazlar.
Niçin başkalarını düşünmek zorundayım?
Şurayı da hızlı bir şekilde alalım.
Yarı
Silvan'la aşağıya geçmiş. Görüyor musun onu Grok?
gayet mutluyum.
Ah be. Keşke biraz daha beni bekleseydin. Kaçırmasaydı çok tatlı olurdu.
Sanıyorsun? <laughs> Çekinme. Ne de olsa çocuk sayılır.
Sakin arkadaşlar, sakin. Abi hemen ben buradan bu kıyamet kraliçesi kanatları. Şuradan minyonları çıkartma. Çok güzel.
Our turret has been destroyed.
Bizim minyonlar gelsin gitsin alsın orayı. Valir çok tilsin be kardeşim. Oo, Silvan'la Aya'yı öldürdü. Sıkıntı büyük.
Niçin başkalarını düşünmek zorundayım?
Your team destroyed a turret.
Öldü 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 abi, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Adamsın sen.
Slain.
Abi ben şu base'e gidip geliyorum.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Felaketin yaralarını iyileştiremez.
Haya buraya yarardı zaten, canım da yoktu ama olsun. Haya kankam geldim, dur.
Alevler içinde can ver.
Burada lan adam.
Request turtle resurrecting soon.
O neredeydi oğlum? Az önce sesini duydum o adamın.
An enemy has been slain. Shut down.
Yakala onu, yakala yakala yakala. Adam ne kaçtı be, tamam.
Initiate retreat.
Niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Ya oradan nasıl kaçırdık o adamları ya?
Teknoloji.
Çok kötü oldu bu.
Ne aptalca şey.
Ya benim şuradan şey almam lazım. Valir de çok vuruyor. Şunu bir alayım.
Bu robot bedenimle ben gayet mutluyum.
Hı. Kalkanım da toparladı. İyi gidiyoruz şu an ya.
Hoba!
Hop, Gatot gitti, saldır.
Felaketin yaralarını
Gatot'u felç ettiler orada. Girmiyorum abi, vazgeçtim.
neye baktığını sanıyorsun? Senden daha iyi.
Güzel, aldım onu be. Tamam abi, ADC'leri gitti. Gerisi sizde. Orada Aya da çok güzel ulti attı da ah bizim ADC de gitti ya. Haya halledersin kankam orayı.
Has been slain.
Oo.
Rampage.
Gus güzel girdi ama şimdi kabul edelim ki. Orada fokusu direkt ADC'ye atmak istedim. Hani maksat düşürürüz devam edelim diye de o aradan çıkamadım. Çok vurdu Gusion. Hoppa, ultiyi kullandı. Aa, Lord'a girmişler. Geliyorum abi. Orada bence fight'ı başlatabiliriz. Aman aman Grok ölme kankam. Dur. Güzeldi, gel.
Niçin başkalarını düşünmek zorundaymış?
Robot bedenimle ben gayet mutluyum.
Request backup.
Abi girdiniz mi? Acaba savunmadan direkt şey mi çıksam? Vahşi savaşa çıksam efsane olurdu.
İyileştiremez.
Ally has slain Lord.
Bozuldu. Çok güzel. Gir buraya.
Shut down. An ally has been slain.
Aldınız onu abi. Bana gerek yok.
An enemy has been slain.
Çok iyisin.
Ally has been slain.
Teknoloji.
Aga bir Bruno'ları kaldı.
Niçin başkalarını düşünmek zorundayım?
Haya be. Bana yardım etseydin var ya çok rahat alırdık orayı. O Silvan'la falan canım hep çok az kalmıştı. Çok sağlam toparlardık orayı.
Enemy killing spree.
First'te bir yardım olaydı iyiydi. Maviye kilitlendi orada. Silvan'la kilitlenseydi çok rahat ölmüştü.
Niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Bu arada iyi can çekiyorum abi. Kıyamet Kraliçesi kanatları vesaire.
Hoba! Hiçbir şey felaketin yaralarını iyileştiremez.
Çok vuruyorsun be kardeş. Çok vuruyorsun. Şu minyonları getir, can çekeceğim. Alo.
Robot bedenimle ben gayet mutluyum.
Gel buraya gel. Heh. Kırmızı şortlu buraya gel.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs>
Oo.
Enemy rampage.
Aga bu arada ben her şeyi aldım. Ama ölümsüzlüğümü almadım. Bak en önemli şeyi unuttum.
An ally has been slain.
Teknoloji.
Şimdi şu Gusion'u öldürmemiz lazım. Bakayım. Ölümsüzlüğüme ne kadar kaldı? Kaç gold'um var? 1600. Oo var da.
Our turret.
Riski ulti gelir ondan belki. Sakin olun. Sakin, sakin, sakin. Çok iyi yakaladın.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Abi oraya bir destek daha lazım. Ayrıyetten şöyle yapacağım ben.
Attack!
Öncelik olarak şu ölümsüzlüğü bir tamamlayayım hemen şuradan.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden daha iyi.
Abi kıyamet kraliçesinin hemen ardını almadan şöyle şuna geçeyim. Ay az daha alıyordum adamın şeyini gene.
Launch attack!
Abi Bruno da orada, dikkat edin.
Hoba!
La bin bin vurma be, yavaş vur be. Ne vurdum be. Ama neyse, Gusion gitti abi. O Gusion'u aldık.
Ne aptal.
O zaten Granger'ı çıkartıyordu. Çok iyi. Oradan o da sen de çıkarsan çok tatlı olur. <clears throat> Abi orayı zorlayamayız bence. Öyle geliyor bana ama. Şu an kuleye vurmak için yaptım onu da adamlar girsin diye. Çok güzel oyunu aldı bizimkiler o noktada. Gayet başarılıydı. İyi oynadık ya, yine o kadar da kötü değildi. Zor geçti solo lane'de ama. Evet, bir düşmüştüm tekrardan 11 puana geri çıktım. 6.3 almışım. Kötü değildi. İyi de sayılmazdı ama güzeldi. Kostüm çok güzeldi. Kostüme her şey feda yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Tekrardan selam arkadaşlar. Yine bir X-Borg'layız. Bakalım neler yapabileceğiz. Hemen şuradan rakibe bir bakayım arkadaşlar. 2-3 tane büyücü var abi. Kontrol süresi de var. O yüzden direkt buradan bu ayakkabıyı çıkıyorum. Kontrol etme etki süresini azaltma özelliğe sahip. O sesi bitti. Sesiye yazsalar, sesi altı destek gitse çok güzel olacak. Takım bu şekilde dağılım yaptı ama umarım güzel olur. Hemen ben şurayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Can çalmayla değil de bu sefer ölümsüzlükle başlayacağım arkadaşlar.
Teknoloji. Ne aptalca şey.
İlk başta fena vurmuşlardı ilk maçta. Ama bakalım bunda neler olacak. Çok merak ediyorum şu an.
Yarı robot ben gayet...
Şurayı bir ittirelim. Aha, Çenci geliyor. Aha burada. Çok iyi. Lan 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 lan, dur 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 dur, ölme dur. Dur ay senin babaanneye koçu. O kadar denedim ama. Arkadan Eudora geldi. Eudora gelmeseydi ölmezdi orada da.
Neye baktığını sanıyorsun?
Ha bu sefer de Hilda geldi. Ha 5 kişi gelin arkadaşlar. Gelin gelin 5 kişi gelin. Böyle az oluyor arkadaşlar, gelin. Evden adam çağırın oğlum, akrabalarınızı falan çağırın.
Felaketin yaralarını iyileştiremez.
Allah cezayı vermeye. Deli gibi geliyorlar ya. Manyaklara bak hele. Alt lane'de Helcurt rahat rahat kasılıyor.
Bedenimle ben gayet...
Helcurt ama sakat galiba. Eudora bir sakin ol. Eudora bir sakin ol. Bir dur la. Nereye gidiyorsun?
Teknoloji.
Rakibin mavi duruyormuş. Oo mis.
Şunu da almam lazım. Şunu rahat bir şekilde alsam çok tatlı olacak.
Korktuğumu mu sanıyorsun?
Çok güzel.
Çekinme.
Ölümsüzlüğe devam edeceğim. Ölümsüzlük çıkayım abi ilk. Ölmeyelim çünkü. Ya ölsek de oradan yırtmaya bir şeyimiz olsun.
Daha iyi.
Bu arada Bruno safını kullandı ama helal, güzel orayı toparladı. Geliyorum oraya doğru hemen. Öldü o. Çok iyisiniz. Kenji'de fiske ya da ulti olması lazım. Fiske varmış. Dur. Tamam çık abi oradan. Çık, redini alacağız.
Teknoloji.
Zorlama onu, çık. Oradan red alalım.
Şey.
Pus buraya abi, bekle.
Yarı robot bedenimle
Oo, dörtlediler.
mutluyum.
Gidin ha buradan. Oha be, öyle de vurmazsınız be. Çok iyi. Yavaş vur, yavaş vur, yavaş vur. Öleceksin, yavaş vur. Abi red'i arada kaynatmışlar, inanamıyorum ya. Çok güzel. Abi o Chenji'nin kaçmasına izin vermeseydik keşke ya. Loli gördü onu da. Şuna da bir tane ben vurayım.
İçinde can ver.
Lan gelme. Ah, ucuz yırttım var ya. Ultisi olsaydı kesin döverdi. Sana da al kalp. Abi Allah'tan ultisi yoktu var ya.
Ne aptalca şey.
Kardeş adamların maviye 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 maviye, adamların maviye. Şuraya. İyi tokatlamadılar bizi. Abi şu ultinin güzelliğine bakar mısınız? Bak. Bak. Bum. Harika bir ulti ya. Böyle böyle pembemsi bir renge sahip. Bence çok güzel. Ben çok beğeniyorum onu. Hop bende kaldı. Teşekkür ederim Bruno'cum. Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Kisamu Hizamu Kasaka. Seviyorum böyle beleş killeri ya da yengeçleri.
Robot bedenimle evet mutluyum.
Evet, Loli çok güzel giriyor. Loli girdi abi, devam et. Çok iyisin. Daha az daha ölüyordum ha. Kule bizim pertimizi çıkartacaktı.
Alevler içinde can ver.
Aldım burayı, devam et. Ölümsüzlüğüm de var. Rahat rahat girerim artık. Hop gel buraya. Lan Loli ölmesin, Loli ölmesin.
Enemy has been slain.
Çok iyi. Onu alamadık. Asist alamadım orada, kötü oldu. Oğlum sizin zaten rediniz yok mu? Salsanız abinize bir red. Ne haber? Gerçek hasarları yiye yiye bir hal oldun, gel.
Başkalarını düşünmek zorundayım.
Güzel ulti de kankam. Yani o hiç olmadı. O hiç olmadı. Bu konu tartışılır. Bizim Gus girdi. Ne o nasıl fiske? Açılma, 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 açılma. Evet, açılmadı, güzel.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden
Pasif sağlam yerinde duruyor aga. Minyondan ölmezsek tabi. Şu yengece ya da ormana. Aa, turtle mı? Gelirim. Hemen. Adam ya, adam ya. Mordecai YouTube adamdır ya. <laughs> Direkt geldi turtle'ı bana saldı. Adam.
Your team destroyed a turret.
Hemen şurayı da alalım. Mis. Evet arkadaşlar, ben bu kostümü tavsiye ediyorum. Zaten uzun zamandır bekliyordum kostümü ilk tanıtıldığından beri. X-Borg'u çok oynamıyorum kahramanı. Ama şu efektleri falan çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle beni cezbeden renkler. Böyle şevkimi getiren renkler. Böyle mor hafiften böyle pembemsi, böyle kırmızımsı değişik bir renk. Ama çok böyle nokta atışı yapmışlar yani renge. Aşırı derecede tatlı bir renk. Kostüm yıkılıyor, yıkılıyor. Chat yıkılıyor kostüm. La minyon yok. Ben gidiyorum üstü istireyim.
Sanıyorsun? Senden daha iyiyim.
Sürpriz geldi.
Destroyed a turret.
Gel bakayım, bu benim. Bu benim hakkım. Bunu bana salın.
Teknoloji.
Gel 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 hop. Lan bir de son vuruş alıyormuş, ne gülerim ha.
Killing spree.
Oo, güzel girdik.
Ally has been slain.
Ve burada kaldık. Ha, şuradan çıkabiliyoruz. <laughs> Basu kaldı orada, kaldı orada. Beleşkilleri severim demiştim. Eudora çok beleşti.
Bak yavaş vurun arkadaşlar, yavaş vurun.
Turtle resurrecting soon.
İyi, ultim de toparladı. Bu arada Eudora'ya gelen rework arkadaşlar karakteri var ya, harika yapacak, ben size söyleyeyim. Yani o rework'le birlikte karakter bence destek olarak mid'de falan kullanılabilir. Hatta soloya bile alınabilir. Gerçekten çok büyük bir hasara sahip olacak karakter. Bombe geldi, bombe. Helkurt'a bak, geliyor gidiyor tek atıyor. <clears throat> Boğazım şey oldu bu arada, gıcıklandı ya.
Ally has slain the turtle.
Gitti güzelim ölümsüzlük be.
Enemy has been slain.
Gitti güzelim ölümsüzlük gitti be. Lan lan lan, dopa alın lan, dopa alın. Minyon var mı orada? Var.
Team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Git la buradan. Manyak. Aga ben şöyle kuleye kilitleyeyim de ölmeden.
Enemy has been slain.
Of, güzeldi be. Evet arkadaşlar, X-Borg Starlight Skin'inde oynamış olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.